Herkese merhaba arkadaşlar, Anka Gamers kanalına hoş geldiniz. EA FC 24'te paket açılışı yapacağız. Bayağı biriktirdiğimiz bir paket vardı, 13 tane. Şimdi sırasıyla onları açacağız arkadaşlar. Bayağı bir paketimiz var. Ben gene kanalımdan ve Instagram'dan günlük olarak açtığım paketleri de yayınlıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Görünüşe göre kayıtlı olmayanlar var diyor. Evet, 83 nadir altın oyuncu var. Hemen bir açılış yapalım bakalım. 88'lik Griezmann geldi. Güzel. KKG görevlerinde kullanıyoruz biz bunları arkadaşlar. Hemen kadroya aktardık. Devam edelim bakalım. Bu zamana kadar çok etkili oyuncu çıkartamadık maalesef. İnşallah bu sefer bir şeyler gelir diyelim. En yüksek 79 satılabilir oyuncular. Satabiliriz de aslında ama şimdi görevler var. Görevlerde çok kullanıyoruz. Onun için şimdilik kalsın yedekte bunlar. Sonra bakarız. Premiumlar var. 2 nadir. Şu büyükleri mi açsak ilk önce? Jumbo var. 84'ler var. 84 nadire bakalım. Bir tane gelecek buradan. 84 üzeri sol bek geldi. Barcelona'dan. Vay bakalım. Ablamız geldi. 87 sol bek güzel. 87'lik geldi. Kadromuzu da şöyle göstermek istedim. Şu anda Okafor, bunu güncelliyoruz. Şöyle oyuncularımız var. Şuradan da girelim. Gördüğünüz üzere yeni çıkan ablamız. Burada kullanabileceğimiz oyuncular var. Şimdilik gelişim yapıyoruz. Şöyle mağazaya tekrar dönelim biz kaldığımız yerden. Devam edelim paket açılışına. Premium altını ver bakalım. 87'lik oyuncu gelmişti. Bu paket ooo Galatasaray'dan geldi. İlk defa Galatasaray amblemi gördüm. Evet, Torreira geldi. 82'lik Torreira'mız. Aslında Torreira'nın kartını çok isterdim arkadaşlar. Torreira efsane bir oyuncu. Ben de Galatasaraylıyım, bilenler bilir. Torreira Bence kartı gelmeli. Torreira'nın kartını bekliyorum ben. Şöyle güzel bir efsane bir kart olabilir. 82, 84, 83. Şuradan bir 84'ü yapıştıralım. KKG görevlerimiz var. Onları yapacağız. Oralarda kullanabiliyoruz bu oyuncuları. Bir ablamız daha geldi. 84'lük geldi. 84'ten yani bir yüksek gel be. Hepsi mi 84 yani ya? 3 tane mi gelecekti bundan? 2 tane gelecek. İkisi de 84 çıkıyor. Yani. Biraz yüksek çık be. Ne vardı? 83 vardı. Şunu bir yapıştıralım. Sağ bek. Barcelona'dan. Hep ablalar çıkıyor bu aralar ya. 83'te en fazla 84 çıktı. Şöyle hemen bunları da soteye atalım. Biz devam edelim paket açılışına. Şöyle bizi yanılt ya. Bir kez de şöyle çok enteresan bir oyuncu çıksın ya. Yine 84'lerde kaldık. Yani bu kartlardan tabi bu tarz oyuncular 84 çıkması gene bir nebze iyi arkadaşlar. Kopya oyuncu da çıkmasın da şu hızımızı kesmeden iki nadire bakalım arkadaşlar. Hele bu kartlardan, bu paketlerden iyi kart çıkması bayağı bir zor. Yine iyi geldi. 83'lük Mancini geldi. 75 ardında iki nadir açtık. 81 yapalım. 81 üzeri. Ver 90'ları be. Yani 88'ler 89'lar da önemli bizim için. Erikson geldi. 83'lük. Buraları hep kullanacağız bunları. KKG görevlerimiz var arkadaşlar. Onları yapacağız. 82'li açalım. Stoper Manchester Newcastle United pardon. Botman 83'lük.
İki nadiri açalım hadi. Şöyle enteresan bir ikon mikon çıksa bu paketlerden çok zor ama çıkanlar var. Alanlar var. Neden biz olmayalım? Busquets geldi. 83'lük geldi gene. Son 2 mi? 3 mü? Son 3 kaldı. 81. Jumbo var. 24 tane. Jumbo'yu sonra açalım şimdi. Kopya gelebilir. O yüzden az olanları açmaya gayret gösterdim. Gene umduğumuz gibi olmadı tabii. Ancak KKG görevinde, kadro kurma görevinde kullanabileceğimiz oyuncular var. Şu Jumbo'yu yapalım arkadaşlar. Şaşırt bizi diyeceğiz ama şaşamıyoruz bir türlü. Hep altın, hep altın. Şöyle enteresan bir oyuncu çıkmadı maalesef. 81'ler. Yani bunları da satabiliriz. Bunları satalım bence ya. Hemen satsak. Sonra bunları biz satalım abiciğim. Videomuz fazla uzun olmasın. Sabırsızlıkla bekliyoruz ama hiçbir zaman yanıltmadı bizi. Hep vasat oyuncular maalesef peşimizi bırakmıyor. Şöyle aslında yani iyi oyuncu çıkarmak için de bayağı bir şey yapmak lazım. İyi paketler olması lazım. 87 üzeri belki olması lazım ki öyle. KKG görevi bakalım. 86 Ultimate hanedanlar var. Shevchenko vardı zaten. Pineda vardı. Carlos Tevez de var. Bakalım yeni gelen bir şey var mı? W yükseltmek 86. Üçlü tehdit. Yılın takımı vardı. Neto vardı. Günlük bronzlar. Altın yükseltmesi. Saliba vardı. Kimmich var.
Martinez var. 84 5 var. Bu geldi galiba yeni. Bunu görmüş olabilir miyim hatırlayamıyorum. Öne çıkan maçlar var. 80 artı oyuncu seçim var. Fernandez, Davis. Geleceğin yıldız görevi var. Şöyle ben size bir gösterdim. Bilenler zaten, takip edenler biliyor. İşte Cole, Henry, Zico, Cafu. Altyapılar, karmalikler, uyruklar. Bunlar biraz zor. Bunlar da yaptık, tamamladıklarımız. Evet, paketten çıkanları gördük arkadaşlar. Devam edeceğiz. Güzel paket açışları yapmak istiyoruz. İnşallah bize de nasip olur diyoruz. Kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.